Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. İzinsiz başkasının sesini ve görüntüsünü kaydetmek caiz değildir, emanete hıyanettir. Bunu ancak devlet vatandaşlarının güvenliği itibariyle yapabilir. Müslüman bir insanın başkasının ses ve görüntüsünü onun izni olmadan kaydedemez. Bir talebe hocasının derslerini izinsiz kaydedemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir'in rivayet ettiği bir hadiste buyuruyor ki bir insan bir insana bir şey konuştuktan sonra sağına dönüp gittiyse yani ayrıldıysa oradan o söz artık emanettir buyurmuştur. Bizim birbirimize konuştuğumuz sözlerimiz emanetlerimizdir birbirimizde. İzinsiz kaydedilmiş sözlerimiz, izinsiz kaydedilmiş görüntülerimiz habersiz bir şekilde yapıldığı için emanete hıyanet niteliğindedir. Mümin ahlakı düzeyinde seviyesiz bir iştir bu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.